Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, bakalım Ağustos ayı size neler getirecek? Ağustos yengeç burçları için içsel huzur, maddi güven ve özdeğer temalarını öne çıktığı bir ay olacak. Gökyüzündeki değişimle birlikte hem hayatınızdaki sağlam temelleri güçlendirmek hem de kendinize yeni değer alanları açmak için fırsatlar doğacak. Kendi duygusal ihtiyaçlarınızı anlamak ve buna göre seçimler yapmak sizi hem ruhen hem de maddi açıdan güçlendirecek. altı Ağustos'ta Mars'ın Terazi burcuna geçmesiyle birlikte ev, aile ve köklerle ilgili konular hız kazanacak. Evde hareketlilik artabilir, taşınma, dekorasyon ya da aile içi meselelerde aktif rol üstlenmeniz gerekebilir. Aile bireyleriyle zaman zaman fikir ayrılıkları yaşasanız da diplomatik ve yumuşak bir dil kullanarak ortamı hızla dengeleyebilirsiniz. İçsel huzurunuzu korumak için evinizi ve özel alanlarınızı daha konforlu hale getirmek sizin önceliğiniz olabilir. dokuz Ağustos'ta Kova burcunda e, dolunay gerçekleşecek. Yengeçler için bu ortaklaşa maddi konularda miras olabilir, borç alacak verecek meseleleri e, olabilir. E, bir netleşme, bir tamamlanma e, gözüküyor. E, uzun süredir belirsiz olan maddi bir sorununuz varsa bu çözüme kavuşabilir. Duygusal olarak sizi yoran ve e, bir yükten kurtulmak ruhunuzu hafifletecek. on bir Ağustos'ta Merkür'ün düz harekete geçmesiyle birlikte de iletişiminizde e, varsa tıkanıklıklar sona eriyor. Kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Özellikle maddi konular ve değer algınız hakkında da açık konuşmalar yapabilirsiniz. yirmi iki Ağustos'ta da Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Bununla birlikte de yakın çevreniz, kardeşleriniz ve gündelik iletişimleriniz önem kazanıyor. Ee, kısa yolculuklar, yeni bilgiler öğrenmek veya komşularla ilişkiler güçlenebilir. Hayatınıza hafiflik ve yenilik katmak için de zihninizi meşgul eden konulara eğilebilirsiniz. yirmi beş Ağustos'ta Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte ise maddi alanlarda bir ferahlama, kendinize küçük zevkler sunma ve harcamalarda denge bulma fırsatı e, getiriyor size sevgili yengeçler. E, kendinizi değerli hissetmek için de minik lüksler size iyi gelecektir.
E, Dolunayda ortaklaşa e, konularda netleşme, özgürleşme zamanı. E, maddi bir yükten kurtulmak içsel olarak da sizi hafifletecek. Artık paylaşımlarınızın sınırlarını daha net belirleyebileceksiniz. E, Başak yeni ayı da yirmi üç Ağustos'ta. E, bu da zihninizi ve iletişiminizin yenilenme zamanı diyebiliriz. E, yakın çevre, yeni bilgiler ve günlük alışkanlıklar açısından da taze bir başlangıç yapabilirsiniz. Yeni bir kurs olabilir bu, eğitim olabilir ya da kısa bir seyahat gündeminize gelebilir ve size e, iyi gelecektir. Evet, Ağustos ayında evinizde huzur yaratın, küçük bir değişiklik veya temizlik enerjinizi tazeler. Maddi yükleriniz hafifliyor, gereksiz harcamalardan kaçının, e, elinizdekilere değer katın. Yakın çevrenizle iletişiminizde daha açık olmanız gerekiyor. Duygularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Bu size elbette iyi gelecektir. Ağustos ayında köklerden aldığınız güçle büyüyeceksiniz. Güvende hissettiğinizde de hayata daha cesurca adım atabileceksiniz. Ağustos'un ilk yarısında finansal konular, paylaşımlar ve duygusal bağlılıklar alanında sizi derin bir dönüşüme çağırabilir. Ortak gelirler, miras, borç veya alacak gibi meselelerle netlik kazanabilirsiniz. Duygusal anlamda ise sizi yoran bağları artık geride bırakma cesareti göstermelisiniz. Bu süreçte yalnızca maddi değil, aynı zamanda psikolojik anlamda da bir temizlik ve arınma dönemi olabilir sizin için. Geçmişten kalan yükleri bırakmak, başkalarına fazlaca verdiğiniz gücü geri toplamak açısından destekleyici bir enerji taşıyorsunuz. Bu dönemde duygusal tepkilerinizi fark etmek ve kendi sınırlarınızı onarmak sizi özgürleştirecektir. Ayın ikinci yarısında ise hareketlilik kazanıyor sizin için. Güneşin yirmi iki Ağustos'ta Başak Burcu'na geçmesiyle de iletişim trafiğiniz hızlanırken zihinsel faaliyetlerinizi de canlandırır. Zihinsel faaliyetlerinizi de canlandırabilir. E, kısa seyahatler, eğitimler, yazışmalar veya kardeşlerle olan ilişkiler gündeminize gelebilir. Bu süreçte fikirlerinizi paylaşmak ve insanlarla daha açık bir dil e, kurmak açısından da oldukça verimli geçebilir. Sözlü veya yazılı bir projeye başlamak, yeni bir eğitim sürecine adım atmak ya da sosyal medyada daha aktif e, olmak için oldukça uygun ayın son haftası. Aynı zamanda komşular, kardeşler veya yakın çevrenizle olan ilişkileri yeniden düzenlemek için de güçlü bir fırsat e, çıkabilir karşınıza. E, zihinsel açıdan üretkenliğinizin arttığı bir döneme de giriş yapıyorsunuz aynı zamanda.
Düşünce tarzınızı sadeleştirme ve kendinizi daha net ifade etme ihtiyacını da tetikleyebilir bu dönem. Karışık düşünceler yerini daha işlevsel ve net fikirlere bırakabilir. Yeni bir öğrenme sürecine başlamak ya da iletişim alanında yeteneklerinizi geliştirmek için de bu dönemi değerlendirebilirsiniz sevgili yengeçler. Ağustos ayının size mesajı: iç sesinize kulak verin. Gerçek yönünüzü daha net keşfedeceksiniz. Dikkat etmeniz gereken şeyler ise geçmişin duygusal yüklerini taşımaya devam etmeyin. Sizi olduğunuz yerde tutabilir bu. E, bırakmakta da özgürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, keyifli bir Ağustos ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.